Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muharrem, yanımda Çocuk. Bugün sizlerle beraber şu dayıdan, şu dem değişik dayıdan kaçacağız. Pizzacı dayı. Ne bakıyorsun dik dik? Çıkacağım şimdi gözümün ortasına. Ne gülüyorsun? Tövbe estağfirullah. Bir de gülüyor. Şimdi geri dön. Niye döneyim kankim? Aa, adam pişirmiş. Ay çok korktum. Vallahi de çok korktum. Hiç yakıştıramıyorum var ya. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey. Ölür mü? Ay yo, bro what the? Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Dönmüyorum. O burada. Önümüzde kıyamet var. Yapma. Şey. Ben galiba öldüm beyler. Hakkınızı helal of. Of. İki tane bıçaklanma izi. Çok değişik. Hayır. Ya abi değmeden şey yapıyor yalnız. Where the bazooka. Ne saçma isim var ya. Bazooka. Bazuka yalnız ismi. Bazuka. Türkçe okunuş. Bazuka. Adamlar İngilizce Bazoka. Seni görebiliyorum I win. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulallah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah, arkaya bakma, arkaya bakma, arkaya bakma, arkaya bakma, arkaya bak. Geldi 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 geldi. Lütfen git başımdan. Oh. Dayı da pizzacı diye geliyoruz. Pizzacı diye geliyoruz. Adam pizzacı değil, şeytan ya. Şeytanın da daha da üstü şeytanın. Şeytan versiyon 02. Öleyim mi? Lan ölmedim. Bro what the? Ha, hile buldum. Hile buldum. <laughs> Ha, hile buldum. Oyunda hile buldum. Ölmedim lan. İlk başta öldüm ondan sonra ölmedim herhalde. Bir şeyden dolayıdır. Bana bak, oradan bir şey geleceğini söyleme. Vallahi de uçarak gelirim yanına. Kulaklıkla oynuyorum bak, son ses. Oy! Ay!
Arada falan mısın lan? Örümcek ağına dokunma. Dokunmuyorum. Ödüm patladı. Keşke bu korkunç hobiyi açmasaydım. Niye tek başımayım ben burada? Oho! Bu böyle olmaz ama kardeş. Bu böyle olmaz yalnız. Nasıl geçeyim ben buradan? Bak burası 1, 2, 3, 4, 5. Tövbe estağfurullah. Oğlum her gelişinde bir tiksinme geliyor ya. Amca. Boynun bükük zaten. Yan yan bakıyorsun böyle diye. Altına yaptırma insanı. Buradan falan mı gideceğiz lan? Abimiz daha yeni ölmeye çalışmış. Lan üste değmeden nasıl geçeyim ben? Üste değmeden nasıl geçeyim? Üste değmeden. Şşt la boy. Şşt şşt la boy. La boy. Bu AFK kalacak galiba. Bence yandan bir açık var. Oho, ben burayı yapamam ki abi. Altına yaptırmışlar insanın. Yok böyle bir şey. Gel lütfen gel. Gözünü seveyim gel. Bak gel gel. Gel. Gel bak. Şuraya nasıl değmeden gideceğiz? Bunun kenarında bir açık olması lazım. Ölmeden nasıl geçiliyor? Abi ölmeden nasıl geçebildin? Kenardan geçsek olur muydu lan? Oğlum kenara değsek geliyor mu? Yo. Yo. Korku diye bir şey yok artık. Ana. Ay. Oğlum. Bana bir şey oluyor lan. Tiksiniyorum vallahi de. Şu plakalara basmayalım yoksa altımıza yaparlar. Oha, bir şey gitti oradan. Oo, hanginiz bastı? Sen mi bastın lan? Şerefsiz misin oğlum? Niye basıyorsunuz? Bak bir bas vallahi de oyundan 2 gün ban atarım.
Yalnız aşağısı hiç iyi gözükmüyor. Aşağısı hiç iyi gözükmüyor. <laughs> Ölüyorum. Yardım edin. Aşağısı hiç iyi değil. Aşağısı hiç iyi. Bakma aşağı. Aşağı bakma aşağı. Gözüm buralarda. Gözüm buralarda, evet. Aşağı bakma. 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 Tamam. Sakin. Yok bir şey. Çok yüksek. Çok yükseksin. Tamam vallahi gittim. Sorunsuz bir geçiş yapabilirsem buradan. Baştan başlatıyorum deme. Baştan başlatıyorum deme. Oh, başlatmamış. Oğlum yukarı diyor. Yukarı. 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 Bu nasıl bir yazış şeklidir? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ne diyor? Havalandırmaya git. Havalandırmaya git. O burada diyor. Ben gözümü kapadım, bakmayacağım. Hayır. Bakmıyorum. Hayır. Bakmayacağım. Bak. <laughs> Diye ses çıkarma. Lütfen. Birisi gelmeden olmaz. Birisi gelmeden olmaz lütfen. Ben videoyu burada durdur. Geri geldim. Ve korku dolu bir andı o şey. Iy. İçim titredi o şeye. İçim titredi. Ben orayı yapamazdım video çekerken. Burayı da yapamazsan yuh. Bacağım kırıldı. Tamam, sorun yok. Dön. Niye döneyim ki? Aa! Neyi bulayım? Levyeyi mi? Buradan mı gideyim? Alayım abi. Iy. Iy. Açıl. Oğlum açılmıyor lan. O levye değilmiş. O levye nereden levye. Oğlum niye açılmıyor lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aha ben açtım. Tamam. İkimiz de aynı anda yaptık lan. Aşağı indim.
Yalnız burada elektrik... Oha! Ben buraya tek başıma gidemem. İmkansız. Oraya gitmesem daha iyi olur bence. Mal. Hayır. Hayır. Of of of. Kötü. Aha, değmedi bu arada. Tamam, şimdi geldi. Şimdi geçemiyoruz. Apçu. Oha, değmeden abi değmiş gibi gösteriyorsun ama sen de. Bak. Bastırmadan. Bas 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 bas. Ya basılmıyor ki. Lütfen. Basılsın şurası, basılsın. Bu arada hiçbir şekilde buraya geçemeyim. Hayır, geçemeyeceğim ya. Bu kadar da zor yapılmaz yalnız. Hayır, geçtim ama ben. Beni eğer orada bırakırsan. Bir. Hayır. İki. Tamam. Abo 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 abo. Abo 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 abo. Gelme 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 gelme. Aa, aa. Gacır gucur kesildi. Gacır gucur. Ah. Buradan başlayalım. Şimdi zıplaya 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 geçmen gerekiyor. Noob, bir parkur noobu olarak. Evet, parkur noobuyum. Hani Roblox kapatsam mı? Çok istiyorum, biliyor musunuz? Şimdi ben nereye gideceğim? Dur dur. Ben nereye gideceğim? Zıpla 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 zıpla. Bu adam kenardan geçme hilesini bulmuş. Bir şans, bir şans. Bir şans verin. Ben oraya atlamayacağım. Atladım. Şimdi ilahe illallah. Lütfen. Bir şey yapamıyorum. Zıpla. Bas. Bas bas bas. Bas. Zıpla. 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 Bir saniye. Bir saniye, buradan çıkacağız, pardon. Ben buradan gitmem. Geçermişim. Lütfen ama lütfen gelmeyin. Lütfen gelme. Nereden gideceğim bu şekilde? Ya abi. Oho he. Ehe. Lan ben bunu nasıl yapayım? Atlamam benim nasıl olacak? Buraya yetişmez. Yetişirmiş. Yalnız bu eğer gittikçe çıkış mı? Yemezler. Yemezler. Hayır yemem. Yemem. Vallahi de yemem. Evet koş. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ev nerede? Sakın bana bir şey, öyle bir şey. Önümü görmüyorum. Oğlum ormanda değil miyiz lan? Arkamda şu an bir tane korku karakteri olması lazım. Pizzacı değil. Buradan geç. Oo! Tam önümüzde. Gelme. Gelme lütfen gelme bak. Gözüm. Aa, oradan geliyor şerefsiz. Şerefsiz oradan geliyor. Arkamda arkamda. Aa! Aa! Yeter ama ya, böyle geleceksen işin ayrı sıfır. Sıfırın çarpı sıfır da. Aa, karakterim bug'a girdi. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dümdüz. Dümdüz. Sağ sol yap, sağ sol yap, sağ sol yap. Hayır sağ sol yap. Çok hızlı bu. Haksızlık yalnız. Yalnız fena bir şekilde haksızlık. Yok ya. Gelmesene. Gelme. Gelme. Lan bak benim oradan görmem lazım yalnız. Öylesine gitmem gerekiyor çünkü zıplayarak. Buradan değil. Buradan değil. Nereden lan? Sondayım. Şuradan. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah. Gelme, 5 Robux atacağım. 10 Robux. 1000 Robux. 2000. 3000. 4000. 4000'e de hayır dedi ama. Kaç yapayım? 22 mi? Var bende zaten. Yok da. Yalan atıyorum gitsin diye.
Lütfen. Lütfen. Lütfen sağ sol sağ sol. Zikzak. Zikzak zikzak zikzak. Gelme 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 gelme. Kabul ettirmem, kabul ettirmem. Hayır hayır. Şu dişlerini yerim senin. Dişlerini yerim. En çok öldüğüm yer senin yüzünden. Şunu takip edeceğim. Önümden. Önümden kaybolma lütfen. Lütfen. Kaybolma. Lütfen kaybolma. Dibimde. Çok arttırdı. Eğer bakmazsam hiçbir şekilde korkmam. Oh be! Sonunda kaçabildim şey. Ödümü patlatıyorsun. Döneceğim ben, döneceğim ben, döneceğim ben. Uhu, herkese görüşürüz arkadaşlar. Çok hoşça kalın ve bay bay.